Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk Çorum'da bir dizi etkinliklere katıldı. Bakan Selçuk yirmi dört eğitim tesisinin açılış töreninin ardından Çorum Belediyesi'ni ziyaret etti. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Bakan Selçuk'u belediye binası önünde karşıladı. Karşılamanın ardından başkanlık makamında Bakan Selçuk'la görüşen Başkan Aşgın, Çorum Belediyesi'nin eğitim alanında yaptığı çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Son dönemlerde otuz altı tane Z kütüphane belediyemiz olarak Milli Eğitim camiamıza kazandırdık. Fotoğrafta gördüğümüz kütüphane ise bugün açılışını zevkle yaptığımız Bilsem içerisine yeni yaptığımız bir Z kütüphane. Bilsem'in içerisinde e, bugün itibariyle artık sizin de Bilsem açılmış olduğu için resmen de artık hizmete girmiş durumda. En son Z kütüphanemizde bu efendim. Yine e, örnek bir çalışma imza atarak altı tane e, kurumumuz bir işbirliği protokolü geçtiğimiz günlerde imzaladık. Çorum Valiliği, Çorum Belediyesi, Hitit Üniversitesi İl Müftülük, Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü, Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü ve Kızıltepe İl Milli Eğitim Müdürlüğü bir protokol imzaladı ve bu protokol kapsamında tabii belediyemizin de büyük oranda katkılarıyla kamplar, geziler, eğitim çalışmaları, sosyal, kültürel, sanatsal faaliyetler, sosyal sorumluluk faaliyetleri ve beden ve ruh sağlığını geliştirmeye yönelik faaliyetlerimiz var. Bunlardan ilkini de geçtiğimiz ay içerisinde tamamladık bu protokolden sonra.
Başkan Aşgın, Çorum Belediyesi'nin yol ve kentsel dönüşüm alanına giren iki okulun yerinin değiştirilmesi konusunda da Bakan Selçuk'tan destek istedi.
E, yolda bahsettiğim Azerbaycan Caddesi çok büyük bir cadde, yeni açtığımız bir cadde. Bu caddede şuradaki okulumuzda bir tıkanma var şu anda. Burada Tanyeri okulumuz var. bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda yapılmış çok eski bir okul. Burada test yapılmamış tabii. Test yapılsa muhtemelen e, buranın da yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Yani e, eğer bu konuda desteğiniz olursa çok memnun olacağız. Burası bizim Recep Tayyip Erdoğan Caddesi. Aslında İmam Hatip Ortaokulu da burada İmam Hatip Ortaokulu vardı yol üzerinde. Tabii yolu genişletirken burayı yıktık. Ee, şu kısmın belediyemize tapu tescilinin tamamlanması gerekiyor. O konuda süreç devam ediyor ama eğer hızlandırabilirsek efendim burayı da bizim bin yıllık bir kalemiz var. Kalenin etrafında da e, kentsel dönüşümle ilgili Cumhurbaşkanlığımızın bir desteği var. Burada bir özel eğitim okulu var. Kale Özel Eğitim Okulu. Biliyorsunuz özel eğitim okulları taşımalı okullar. Yani başka bir yerde olmasının bir dezavantajı söz konusu değil. Uygun yerlerde var. Eğer bu okulun da taşınması noktasında destek olunursa kalenin etrafını açmamız için çok önemli, şehrimizin geleceği bakımından efendim.
Başkan Aşgın'ın taleplerine olumlu cevap veren Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk ise gerekli çalışmaların yapılacağını ifade etti. Başkan Aşgın'a teşekkür eden Selçuk, çalışmalarınızdan çok memnun oldum. Milli Eğitim alanında yapılması gereken yatırımların Çorum Belediyesi tarafından yapılıyor olması bizleri çok mutlu etti dedi.
Çok memnun oldum. Ee, inanın Belediye olarak Milli Eğitim'in yapması gereken birçok ödevi sizler yapıyorsunuz.
Birlikteyiz tabii ki.
Beraber yapıyoruz ve bu halkın bütünleşmesine, şehrin bütünleşmesine de hizmet ediyor. Bu manada yapılması gereken işlerle alakalı olarak da buranın ihtiyaçlarını, halkın e, ihtiyaçlarını ve buradaki e, fonksiyonelliği siz daha iyi biliyorsunuz. Sayın Valimiz daha iyi biliyor. Sayın Vekillerimiz meseleye hakim.
Sağ olsunlar, zaten destek veriyorlar.
O yüzden de e, bize düşen şey buranın ihtiyaçlarını dikkate alarak yapmak. Yani biz Ankara'da oturup da hani Çorum'un hangi caddesini nasıl düşünelim e, dersek doğru olmaz. Eğer bu ihtiyaçlar karşılıklı olarak tolere edilirse ki siz de onu söylüyorsunuz zaten.
Evet.
Hani okul şurada olmaz da üç yüz metre beş yüz metre ileride olur, bir kilometre şeyde olur. Biz bunu şehrin geleceği için tabii ki önemli buluyoruz. Ve bu hizmetlerinizden dolayı da milletim adına size teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
Bakan Selçuk ayrıca Çorum Valiliğini de ziyaret etti. Valilik anı defterini imzaladıktan sonra Vali Mustafa Çiftçi ile bir süre görüşerek Çorum'daki eğitim tesisleri hakkında briefing aldı.